İmha simülatörüne hoş geldiniz arkadaşlar. Piramidi imha ile başlıyoruz. Vaa, bir sürü piramit var. Nükleer TNT gönderdik. Atom bombası gibi patlıyor be. Vaa. Harika. Hemen elmas hediyemizi de alalım. 10.000'i geçtik. 20.000 oldu. Oo, burada da çıktı bir tane. 30.000 oldu be. Bakalım 40 olacak mı? Olur mu? Neden olmasın? Şimdi 40.000'i yakalayacağız. 35 binlere geliyoruz. Üst üste taş kalmadı ama 40 bini yapamadık galiba. Tuz buz ettim her yeri. Bunu da patlat. Hatta Huggy'ye de atayım. Aç ağzını Huggy. Dur. Huggy. Attık. Bir şey olmadı. Görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.